Şöyle bir senaryo düşünün. Bir mülkünüz var, satışı için de birine vekaletname verdiniz.
Belki bir yakınınız, belki bir emlak danışmanı.
Aynen, her şey yolunda gidiyor derken bir şeyler ters gitmeye başlıyor. Belki de artık o kişiye eskisi kadar hani güvenmiyorsunuz.
Evet, aklınıza da o an tek bir soru düşüyor. Verdiğim bu yetkiyi nasıl geri alırım? O kağıt parçasının kötüye kullanılmasını nasıl engellerim?
Kesinlikle öyle. Çünkü o an fark ettiğiniz şey o vekaletnamenin sadece bir kağıt parçası olmadığı.
Değil tabii.
Sizin mülkiyet hakkınızın anahtarını başka birine teslim ettiğiniz bir belge olduğu ve o anahtarı geri almak, mülkiyetinizi korumanın en temel adımı.
İşte bugün masamızda tam da bu anahtarı geri alma işleminin resmi yol haritası var.
Nedir o? Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlı Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nün yayınladığı Vekaletten Azil konulu yirmi bin elli altı sayılı genelge. Amacımız bu resmi metni alıp sizin için en basit ve anlaşılır haliyle ortaya koymak.
Yani bir nevi tercüme edeceğiz.
Evet, bir vekili azletmenin yasal gücünü, bunu pratikte nasıl yapacağınızı ve dijital sistemlerin bu süreci nasıl bir kaleye dönüştürdüğünü hep birlikte çözümleyeceğiz.
Burada büyüleyici olan şey konunun hem sağlam bir hukuki temele dayanması hem de e, gündelik hayatta hepimizin karşılaşabileceği çok pratik sonuçları olması. Bu genelge aslında mülkiyet hakkını korumak için devletin kurduğu bir güvenlik mekanizmasının nasıl işlediğini gösteren bir kullanım kılavuzu gibi.
Doğru.
Ve kaynakların da altını çizdiği gibi sadece yetkiyi geri aldım diye düşünmek yetmiyor. Bunu doğru kanallarla ve doğru şekilde sisteme işletmek hayati önem taşıyor.
O zaman en temelden başlayalım. Ben vekalet verdiğim kişiye artık sana yetki vermiyorum dediğimde bu ifadenin yasal gücü nereden geliyor? Yani bu hakkın temeli ne?
Güç doğrudan kanundan, yani Türk Borçlar Kanunu'ndan geliyor. Kanun, vekalet ilişkisinin temelini güven olarak tanımlar. Bu çok basit ama çok güçlü bir temel.
Evet.
Ve o güven kaybolduğu anda kanun size, yani vekalet verene, o ilişkiyi tek taraflı olarak hiçbir sebep göstermeden ve karşı tarafın onayını beklemeden bitirme hakkı tanır.
Yani karşımdaki kişinin hayır kabul etmiyorum deme gibi bir şansı yok.
Sıfır. Hatta kanun bu hakkı o kadar güçlü kılıyor ki, ben bu haktan önceden feragat ediyorum, bu vekaletten asla dönmeyeceğim diye bir sözleşme yapsanız bile o madde geçersiz sayılır.
İnanılmaz.
Çünkü güven ilişkisi zorla sürdürülemez. Genelgede bir ifade dikkatimi çekti. Bozucu yenilik doğuran bir işlem. Bu kulağa çok hukuki geliyor, bizim için ne anlama geliyor bu?
Harika bir soru. En basit haliyle şu demek. Siz azlettim dediğiniz anda o vekalet ilişkisi ileriye dönük olarak yok olur.
Tamamen mi?
Tamamen.
Bir binayı yıkmak gibi düşünün. Geri dönüşü yoktur.
Bu yüzden bozucu ve yenilik doğuran deniyor. Yeni bir hukuki durum yaratıyor.
Peki bunun pratik sonucu ne? Şu anlama geliyor. Birini azlettikten bir hafta sonra pişman olup vazgeçtim, azli geri aldım diyemezsiniz. Yıktığınız binayı tamir edemezsiniz, yeniden inşa etmeniz gerekir. Yani o kişiye güveniniz tazelendiyse sıfırdan yeni bir vekaletname düzenlemek zorundasınız. Bu işlem kesin ve nihai. Anladım, yani aramızdaki hukuki bağ koptu. Ama benim aklıma takılan şu: ben vekilimi aradım ve seni azlettim dedim. Aramızdaki mesele bitti. Ama tapu müdürlüğündeki memurun bundan nasıl haberi olacak?
Heh.
Azlettiğim kişi ertesi gün elindeki vekaletnameyle tapuya gidip mülkümü satmaya kalkarsa ne olacak?
İşte genelgenin varlık sebebi tam da bu soru. Sizin vekili bilgilendirmeniz aranızdaki özel hukuki ilişkisi için yeterli olabilir. Ama tapu müdürlüğü gibi iyi niyetli üçüncü kişilerin bu durumdan haberdar olması gerekir.
Tabii ki.
Çünkü memur elindeki vekaletnameye bakar ve yetkinin devam ettiğini düşünür. O işlem yapılırsa sonuçları sizi bağlayabilir. İşte genelge diyor ki bu özel kararınızı kamu kayıtlarına, yani Türkiye'deki bütün tapu müdürlüklerinin anında görebileceği bir sisteme nasıl yansıtacağınızı size anlatıyorum.
Peki, anladım. Tapu müdürlüğünün bu durumdan haberdar olması gerekiyor. O zaman bir vatandaş olarak bu bilgiyi onlara en etkili şekilde nasıl ulaştıracağım? Ne yapmam gerekiyor? Seçeneklerim neler?
Genelge bu konuda yolu çok net bir şekilde üçe ayırmış. Üç ana otoyol var diyebiliriz.
Evet.
Birincisi en klasik ve bilinen yöntem. Noter veya yurt dışındaysanız konsolosluk aracılığıyla. Notere gidip bir azilname düzenletiyorsunuz ve bunun ilgili tapu müdürlüğüne gönderilmesini sağlıyorsunuz. Tamam, bu bildiğimiz yol.
Bu en sağlam ve en resmi yol olarak bilinir. Peki başka ne gibi kolaylıklar var? İkinci yol aslında müthiş bir kolaylık sağlıyor. Herhangi bir tapu müdürlüğüne şahsen başvurmak. Herhangi bir.
Evet, bakın bu çok önemli. Herhangi bir tapu müdürlüğü, mülkünüzün bulunduğu yerdeki müdürlüğe gitmek zorunda değilsiniz.
Bir dakika, yani diyelim ki ben tatile Muğla'ya gittim ama aklıma bir şey takıldı ve Ankara'daki evim için verdiğim vekaleti iptal etmeye karar verdim.
Evet.
Oradaki mesela Bodrum'daki tapu dairesine gidip kimliğimle bu işlemi başlatabilir miyim?
Aynen öyle. Bodrum Tapu Müdürlüğü'nü kimliğinizle gidip bir dilekçe vererek Ankara'daki taşınmazınızla ilgili azil talebinizi anında başlatabilirsiniz.
Bu harika bir şey.
Hatta genelge burada o kadar net ki tapu personelinin sizi gidin web tapu sisteminden yapın diye yönlendirmesi kesinlikle yasak.
Yapamazlar yani.
Sizin şahsi başvurunuzu o anda almak zorundalar. Bu, devletin bürokrasiyi azaltıp bu temel hakkın kullanımını hızlandırmak için attığı çok önemli bir adım.
Bu gerçekten büyük kolaylıkmış. Peki üçüncü ve en modern yöntem ne?
Üçüncü yol, tahmin edeceğiniz gibi web tapu sistemi.
Tabii.
Evinizin konforunda birkaç tıkla azil işlemini yapabiliyorsunuz.
En hızlısı, en pratiği bu. Ancak, evet, burada genelgenin çok kalın harflerle çizdiği inanılmaz önemli bir detay var.
Bir aması var. Nedir o? Bir püf noktası var gibi duruyor.
Hem de nasıl? Web tapu üzerinden yaptığınız azil işlemi, o güne kadar verdiğiniz tüm vekaletnameleri istisnasız hepsini tek seferde iptal eder.
Ne?
Kısmi, yani seçici bir azil yapma şansınız yok.
Vay canına. Bir dakika, bu inanılmaz bir detay. Yani ben sadece bir emlakçıya verdiğim vekaleti iptal edeyim derken, yıllar önce anneme acil durumlar için verdiğim ya da avukatıma başka bir iş için verdiğim vekaleti de farkında olmadan iptal edebilirim.
Mesela. Aynen öyle.
Bu çok büyük bir risk. Resmen bir hesabı sıfırlama tuşu gibi.
Tam olarak bu. Bir nevi nükleer seçenek. Çok acil bir durum vardır. Kime ne vekalet verdiğinizi bile hatırlamıyorsunuzdur ve tüm yetkileri anında durdurmak istersiniz. O zaman web tapu hayat kurtarır.
Anladım.
Ama eğer niyetiniz cerrahi bir operasyon yapmaksa, yani sadece belirli bir kişiye belirli bir vekaletnameyle verdiğiniz yetkiyi kaldırmaksa, web tapu sizin için kesinlikle doğru araç değil.
Çünkü o tuşa bastığım anda her şey gidiyor.
O tuşa bastığınızda güvendiğiniz diğer vekillerin yetkileri de bir anda buharlaşır. O zaman ilk iki yönteme, yani notere veya tapu müdürlüğüne şahsen başvurup dilekçenizde kimi, hangi tarih ve sayılı vekaletnameden azzettiğinizi net bir şekilde belirtmeniz gerekiyor. Detaylar burada her şey demek.
Anlaşıldı. Bu üç yöntemin ortak bir noktası var mı peki? Böyle hepsini kapsayan bir ilke?
Olmaz mı? En önemli ortak noktaları var. Kimliğinizin güvenli bir şekilde doğrulanması.
Ha, tabii.
Noterde, tapu dairesinde veya e-devlet şifrenizde girdiğiniz web tapuda sistem sizin siz olduğunuzdan emin olur. Bu yüzden genelge, faks, e-posta, mektup gibi yöntemlerle yapılan azil talepleri kesinlikle kabul edilmez diyor.
Sebebi de belli aslında.
Sahteciliği ve dolandırıcılığı önlemek. Düşünsenize, birisi sizin adınıza sahte bir e-posta atarak güvendiğiniz vekilinizi azledip sonra kendi istediği bir işlemi yapmaya çalışabilir. Sistem bu riski sıfıra indiriyor.
Sonra ne oluyor? O sihirli anda perde arkasında neler yaşanıyor?
İşte burada sistemin kalbi, Türkiye'deki tüm tapu işlemlerinin dijital omurgası olan TAKBİS, yani Tapu ve Kadastro Bilgi Sistemi devreye giriyor.
Takbis.
Evet, azil talebiniz bu omurganın çok özel bir parçasına, Aziller Sicili adı verilen elektronik bir sicile anında kaydediliyor.
Anında mı? Yani saniyeler içinde mi?
Evet. A, saniyeler içinde. Bu sistemin en büyük gücü de bu, merkezi olması.
Sizin İstanbul'daki bir tapu müdürlüğünden yaptığınız azil işlemi o Enter tuşuna basıldığı an saniyeler içinde Ankara'daki, İzmir'deki, Van'daki yani Türkiye'deki tüm tapu müdürlükleri tarafından görülebilir hale geliyor.
Bu şu demek o zaman, ben İstanbul'da işlemi başlattıktan beş dakika sonra azlettiğim vekil, mesela Kars'taki tapu müdürlüğüne gidip işlem yapmaya kalksa.
Evet.
Memurun ekranında dur, bu kişinin yetkisi alınmış uyarısı mı çıkıyor?
Tam olarak bu oluyor. Memur, vekaletnameyi sisteme girdiği an karşısına kıpkırmızı bir uyarı çıkar ve işlem anında reddedilir.
İnanılmaz.
Bu, mülkiyet güvenliğinde kelimenin tam anlamıyla bir devrim. Eskiden nasıldı biliyor musunuz?
Nasıl oluyordu?
Azil belgesinin P T T ile ilgili müdürlüğe fiziken ulaşması beklenirdi. Postada geçecek birkaç gün, hatta birkaç saat bile inanılmaz bir risk yaratırdı.
Tabii canım, o arada her şey olabilir.
Azil ettiğiniz vekil o aradaki boşlukta mülkünüzü satabilirdi. Merkezi ve anlık sorgulama imkanı işte bu riski tamamen ortadan kaldırıyor.
Peki bu yeni dijital sisteme geçiş nasıl oldu? Eski kayıtlar ne olacak? Mesela iki bin yirmide verilmiş bir vekaletname söz konusuysa?
Genelge o detayı da atlamamış. Bir geçiş süreci belirlenmiş. Eğer bir Ocak iki bin yirmi üçten önce düzenlenmiş eski tarihli bir vekaletname ile işlem yapılacaksa, tapu memurunun çifte kontrol yapma zorunluluğu var.
Hem dijital hem fiziki mi?
Aynen. Hem bu yeni elektronik sicili hem de eski usul tutulan fiziki sicil defterini kontrol etmesi gerekiyor. Ama iki bin yirmi üç sonrası düzenlenen yeni vekaletnameler için sadece elektronik sicile bakmak yeterli. Sistem kademeli olarak tamamen dijitalleşiyor ama eski kayıtlar da güvence altında tutuluyor.
Anladım. Hatta kaynakta dikkat çeken bir başka nokta daha var. Yabancı gerçek ve tüzel kişiler için bu çifte kontrol zorunluluğu tarih sınırı olmaksızın devam ediyor. İlginç.
Bu neyi gösteriyor? Sistemin risk algısının daha yüksek olduğu alanlarda ekstra bir güvenlik katmanı daha eklediğini. Yani herkese standart bir güvence sunulmuyor. Risk profiline göre güvenlik artırılıyor.
Bu çok mantıklı. Şimdi geleyim belki de en önemli kısımlardan birini. İnsanların iyi niyetle yapıp aslında kendilerini riske atabilecekleri bir durum var mı? Sık yapılan bir hata.
Var, hem de çok yaygın bir hata. Genelgede bu konuda çok kritik bir uyarı bulunuyor. Bazen mülk sahipleri tapuya gidip memura şey diyorlar, ben gelmeden adıma hiçbir işlem yapılmasın.
Ne diyorlar? Niyetleri tamamen mülklerini korumak.
Ama hukuken bu talep bir azil başvurusu olarak kesinlikle kabul edilmiyor.
Neden? Niyet aynı değil mi aslında mülkünü korumak? Niyet aynı ama hukuki ifade tamamen farklı. Şöyle düşünün, birinde vekilinize verdiğiniz anahtarı geri istiyorsunuz. Bu azil, tamam.
Diğerinde ise anahtar onda kalsın ama kapıya ek bir kilit daha takalım ve o ikinci kilidin anahtarı sadece bende olsun diyorsunuz.
Ha, anladım.
Ben gelmeden işlem yapılmasın talebi İşte bu ikinci kilidi takma talebidir. Vekilin yetkisini ortadan kaldırmaz.
Peki bu ikinci kilidi takmanın doğru yolu ne? Madem tapudaki memura sözlü olarak söylemek bir işe yaramıyor.
Bunun doğru yolu yine web tapu sistemi. Sisteme girip taşınmazlarınızın üzerine şahsen gelmeden işlem yapılmamasına yönelik beyan tesis etmeniz gerekiyor.
Bu ayrı bir işlem yani.
Evet, ayrı bir işlem. Bunu yaptığınızda vekilinizin yetkisi devam eder. Ama o vekil tapuya gittiğinde memurun ekranında bu işlem için malikin bizzat burada olması gerekiyor diye bir şerh belirir ve işlem durdurulur. Bu azil değil, ek bir güvenlik katmanıdır.
Bu ayrım gerçekten hayati. Yani eğer vekilinize artık hiç güvenmiyorsanız, yapmanız gereken şey beyan tesis etmek değil, doğrudan azil işlemi yapmak.
Kesinlikle.
Bu ayrımı bilmemek, mülkünüzü koruduğunuzu zannederken aslında büyük bir açık kapı bırakmanıza neden olabilir.
Kesinlikle. İhtiyacınıza göre doğru hukuki aracı kullanmak, hak kaybı yaşamamanız için elzem. Eğer bir şüpheniz varsa beyan ile zaman kazanabilirsiniz ama güven tamamen bittiyse tek çözüm azildir.
Harika. O zaman tüm bu konuştuklarımızı dinleyicimiz için net, akılda kalıcı bir şekilde toparlayalım. Özetle bu genelge bize diyor ki, vekaletten azil sizin mutlak ve tek taraflı hakkınızdır.
Evet.
Bu hakkı istediğiniz zaman sebep göstermeden kullanabilirsiniz ve bu işlem geri dönülemez. Ve bu hakkınızı kullanmak için üç pratik yolunuz var. En bilineni noterler veya konsolosluklar, en kolaylaştırılmışı herhangi bir tapu müdürlüğüne şahsen başvuru ve en hızlısı web tapu sistemi. Ancak web tapunun bir nükleer seçenek olduğunu, yani o güne kadar verdiğiniz tüm vekaletleri tek seferde iptal ettiğini asla unutmayın.
Çok önemli bir detay bu.
Sadece belli bir vekili azletmek istiyorsanız noter veya tapu müdürlüğü yolunu kullanmalısınız. Talebinizin anında merkezi azil siciline işlenmesi ise mülkünüzün güvenliği için en büyük güvenceniz. Bu sayede azlettiğiniz vekil, Türkiye'nin başka hiçbir yerinde işlem yapamaz.
Ve son olarak ben gelmeden işlem yapılmasın talebinin bir azil olmadığını.
Evet.
Bunun için web tapudan ayrı bir beyan işlemi yapmanız gerektiğini aklınızda tutun. İkisi tamamen farklı şeyler.
Sanırım bu genelgeyle tapu tarafında mülkiyetin güvenliği gerçekten sağlam bir şekilde kilit altına alınmış. Peki bu süreçte düşünmemiz gereken başka bir açık kapı, başka bir ama var mı?
Evet, önemli bir ama var. Bu genelge, azil işleminin tapu sicili boyutunu, yani mülkünüzün güvenliğini mükemmel bir şekilde düzenliyor. Madalyonun bu yüzü tamam.
Peki ya diğer yüzü?
İşte o. Bu işlem, vekilinizle aranızdaki özel, sözleşmesel ilişkiyi tamamen bitirir mi? Mesela azlettiğiniz vekil bir emlak danışmanıysa ve o ana kadar sizin adınıza bir sürü masraf yapmış, emek harcamışsa,
Ya da hak ettiği bir ücret varsa?
evet, bu talepler ne olacak?
Bu genelge mülkünüzü korur. Ancak vekilinizle aranızdaki özel hukuk ilişkisinden doğabilecek potansiyel anlaşmazlıkların kapısını tamamen kapatmaz. Belki de bir sonraki adımda düşünmeniz gereken konu budur.